Hocam, cinsellik kadınlar için ne demektir? Bunu genel olarak bir konuşalım istiyoruz bu videoda. Bu biraz daha erkeklerin bilmesi gerekenler. Yani kadın izleyiciler için değil, biraz daha erkek izleyiciler için bir kadın gözünden, sizin gözünüzden, belki bir doktor gözünden, belki bu işleri sürekli görmüş bir insan gözünden. Biraz alt sorularımız da var. Birkaç bir şeyi anlamaya çalışacağız. Ama ilk sorumuz, cinsellik kadınlar için ne demektir?
Kadınlar cinsellikten ne bekler, hangi duyguyla, hangi fiziksel dürtülerle harekete geçer gibi de anlamalı mıyım?
Olabilir.
Bir kere kadınların beklediği, cinsellikten beklediği cinsel alanda fiziksel tatminin dışında duyguların da beslenmesi çok önemli kadın için. Yani sevildiğini hissetmek, onunla ilgilenildiğini hissetmek, güvende olduğunu hissetmek, değerli olduğunu hissetmek. Yani bu duyguların tatminiyle beraber fiziksel tatmin birlikte yaşandığında kadın için cinsellik tam anlamıyla yaşanmış olur. Yani sadece fizik bedende olan bitenin dışında duyguların da devreye girmesi lazım ki kadının cinsel organlarıyla kalbi arasında bağlantı olduğunu söylesem hiç abartı yapmış olmam. Sana ilginç geliyor mu?
Erkeklerde böyle bir şey yok mu diyorsunuz?
Yok, erkeklerin cinsel organlarıyla kalbi arasında bir bağlantı yok.
<laughs>
Ama kadının cinsel organları ile kalbi arasında bir bağlantı var. Yani önce kalbini fethederek cinselliği yaşarsa bir erkek, erkeğin de tatmini daha fazla olur. Çünkü hani kendini güvende hissediyor ya orada kadın. Kadında cinsellikte alma eylemi var. Güvendiği bir kişiyi içine alır. Güvendiği bir kişiye bedenini açar. Güvendiği bir kişiye şefkatini, sevgisini, aşkını akıtır. Önce kalp fethedildiği zaman, bu duygular açığa çıktığı zaman kadının fizik bedeni değişir. Daha verici olur, daha şefkatle ve sevgiyle ve aşkla ve arzuyla alıcı olur. Kadının bedeni duygularla cinselliğin içinde olduğu zaman bu erkek için de çok keyif verici olur. Yoksa herhangi bir bu duyguları açığa çıkmamış, kalbi devreye girmemiş bir kadınla seks yapan bir erkek için ha mastürbasyon yapmış, ha şişme kadınla seks yapmış, yani basitçe boşalmış, çok bir anlamı yok. Cinsel terapiye gelen binlerce çiftten aldığım geri bildirimlere dayanarak söylüyorum. Kadının kalbiyle beraber bedeni hareket etmeye başladığında bunu erkek hissediyor.
Peki bir erkek yani pratikte kendi zihniyle ne yapmalı? Şimdi hocam diyorsunuz yani erkekler böyle, erkekler şöyle. Tamam diyelim ki bunu kabul ettik her şeyi ama ne yapalım?
Bir dakika, nasıl erkekler şöyle erkekler böyle odun falan anlamı.
Ya hocam işte hani daha biz duygusuzuz, kalple direkt bir bağlantı yok, cinselliğimizde tamam diyelim bunların hepsine.
Ha.
Ama o zaman erkek ne yapabilir yani? Hani yine de bir şeyleri çözmek istiyorsa, iyi gelmek istiyorsa, bir problem görüyorsa veya problem görmesine de gerek yok yani. Daha iyi olmak istiyorsa genel olarak, daha kolay anlayan, etrafındakilere daha çok huzur veren ne yapması gerekir yani
Bir kere şunu kabul etmek lazım. Durduk yerde birbirimizi anlamayacağız. İçimizden bir şey gelecek ve ben erkeği anlayabilir veya erkek olarak içimden bir şey gelecek. Bir gün uyanacağım ve aydınlanacağım. Kadını anlayabilir olmayacağım. Böyle bir şey yok. Onun için birbirimizle açık iletişim halinde olmak ve basitçe söylediğimiz şeyleri dikkate almak çok önemli. Mesela kadın diyor ki ya ben biraz sevişmek istiyorum. Adam diyor ki ben girmek istiyorum. O zaman kadının bu sevişmek istiyorumuna bir dikkat etmek lazım. Adam tamam kabul, girmek istiyor ve boşalmak istiyor ama az önce de dedik ya, onun da aslında yavaş yavaş o kadının duygusal iklimine girmesi erkeğe de iyi gelecek. Duygularla çok bağlantısı yok ama ihtiyaçlı olduğumuz bir alan. Bağlantısı yok çünkü hep dümdüz, dimdik, daha gerçekçi, duygulardan bağımsız olmayı öğretilen bir şekilde yetiştiriliyor erkekler. Sonuçta yok diyemeyiz. Erkeğin kalbi yok mu? Erkeğin merhameti yok mu? Erkeğin şefkati yok mu? Tabii ki var ama bastırılmış bir durumda. Evet, öteki yönleri çok kıymetli, çok önemli, daha sonuç odaklı gitmesi çok önemli ama sadece bu yönünü kullandığında, dişil tarafını tamamen yok saydığında aslında kendi içinde de dengesizlikler oluyor erkeğin de. Onun için hep savaşçı erkek oluyor, hep dümdüz erkek oluyor, hiç esnemeyen erkek oluyor. Bu da aslında erkek için yorucu bir tavır. Bu anlamda erkeğin kendi içinde dengeye kavuşması için de biraz kadına yaklaşması, onu dikkate alması, kendi duygusal alanını açması için de çok kıymetli bir alan.
Yani burada aslında farklı parametreler var 0'dan 10'a kadar. Erkeklerde bu daha kısa 0-1.
Kesinlikle.
Bunu da ancak partnerimizle konuşarak ayarlayabiliriz.
Konuşarak ve birbirimize dikkate alarak. Biz konuşmadan genellikle şunu anlıyoruz. Ben konuşayım ve beni dinlesin. Her iki taraf da bunu anlayınca o konuşmanın hiçbir anlamı olmuyor. Ben karşımdakini dinleyeceğim. Konuşmaktaki birinci maksat dinlemek olmalı.
O zaman buna dinlemek de denebilir herhalde.
Evet, konuşmaktan ziyade dinlemek, dinledim ama eyleme de geçeceğim. Söyledi söyledi dinledim ama eyleme geçmedim. Ne anlamı var bu konuşmanın? Eyleme geçmek yani harekete geç. Çünkü beden hareketi görmeden inanmaz bir şey. Yani adam istediğim kadar seni seviyorum desin. Onu eyleme geçirmeden, ki karşı tarafın sevgi diline göre eyleme geçirmeden karşı tarafta bu hiçbir şey ifade etmez. Herkesin sevgi dili de farklıdır. Bunu da bilmek lazım. İlişki aslında uzun soluklu, insanın bir arada dengede kalmayı öğrenecek bir süreç ya. Bugünden yarın olacak bir şey değil. Ama böyle bir niyet ve gayrette olduğunuzda hem sürdürülebilir bir ilişkiye dönüyor. Cinsellikte, birliktelikte, aile olmakta hem de keyifli oluyor. En güzel tarafı da bu.
Peki hocam, yani erkeğin ne yapması gerektiğine daha böyle bir cümlelik, erkek buraya evrilmeli, yani bunu düşünmeye başlamalı diye böyle tek bir cümle, bir tane bir şey söyleyecek olsanız bu konuyla alakalı erkek bunu nasıl anlar?
Mesela kadın diyelim ki bir sürü şey istiyor. Erkek de diyor ki uf çok vıdı vıdı ettin. 10 tane isteği var diyelim. Bir tanesini yap mesela.
O sen bir tanesini yaptığında, sana en basit gelin bir tanesini yaptığında inan o 9 vıdı vıdı da bitecek. Çünkü kadın aslında onları söylerken beni duy, beni gör, beni sev, sana güvenir miyim? Bunları test etmeye çalışıyor. Aynen ağlayan çocuk gibi. Çocukların çoğu neden ağlar? Çevremde özellikle böyle yeni doğmuş işte ilk 6 ayda çevremde birisi var mı? Ben güvendiğim, benimle ilgileniliyor mu? Kadının aslında hani size zor gelen çok konuşmalarını, yorulduğunuz çok konuşmalarını bu anlamda duymaya başlarsanız, yani aslında beni istiyor ya, sevildiğini, benim tarafımdan değer verildiğini görmek istiyor olarak algıladığınızda bu size de iyi gelecek. Neden? Çünkü eşinize iyi geliyorsunuz. Sizi istiyor, sizi arzuluyor. Yanında olduğunuzu hissetmek istiyor. Aslında erkeğin de buna ihtiyacı var. Bir kadının yanında olmaktan, ona iyi gelmekten, iyi hissetmeye bir erkeğin ihtiyacı yok mu? Zaten birlikteliklerimizde neden ki?
Bence var.
O benden dolayı iyi hissetsin, ben ondan dolayı iyi hissedeyim. Tek derdimiz iyi hissetmek değil mi? Sadece 2 dakikalık bir boşalma uğruna değil bu kadar yaygara. Burada bir sürü duygusal parametreler de var. Bunları dikkate almak, yani duymak ve eyleme geçmek. Bir tane ya ne bileyim diyor ki işte eşin ya arada bir bana kahvaltı hazırlasan ne kadar mutlu olurum. Abi hazırla ya, ne olacak ki yani, ne olur yani, bir şey olur mu?
Hiçbir şey olmaz. Hocam peki genel olarak bu konuyu bir özetlersek.
Bir kere erkek kadının istediklerini kendi mantık süzgecinden geçirmesi. İtiraf etmek gerekir ki her zaman bir mantığı yok. Çünkü hormonların etkisiyle de kadın bazen kendisi bile mantıklı bulmuyor istediklerini veya bedeninin davranışlarını ama öyle oluyor. Mesela gebelikte çok yaşanıyor bu. Ben kendimden biliyorum. İkinci gebeliğimde kahverenginden midem bulandı. Şimdi bunun bir anlamı var mı? Bunu izah edemezsiniz ve ben yaşamasaydım işte gebelerin böyle abuk sabuk isteklerine derdim ki şımarıklık. Ama değil. Beden neden, neyle, nasıl ilişki kuruyor, ne oluyor bunu kimse izah edemez. Bir hastam yavru ağzından midesi bulanmıştı. Yatak odası boydan boya yavru ağzı döşenmiş ve odaya şöyle giriyor. Yerlere bakamıyor çünkü yavru ağzını gördüğünde mide bulanıyor. Şimdi miden bulandığında bütün duyguların değişiyor, öfkeleniyorsun, sinirleniyorsun. Adam diyor ki ya benim ne suçum var? Senin suçun yok. O o halde. Yani bir kere onu öyle olduğunu kabul etmek. Yani anlamaktan ziyade kabul etmek çok önemli.
Mantığa sığmasına gerek yok.
Gerek yok. Mesela diyor ki işte az önce ne dedik? Sabah kahvaltı. Belki diyecek ki işte dizilerde gördüğünde ben yapmam da sen kendin hazırlayamıyor musun? Tabii ki kadın kendi kahvaltısını kendisi hazırlar. Derdi o değil, derdi yapamamak değil. Şunun da altını çizelim. Her kadın istisnasız, erkeksiz bütün yaşamının ihtiyaçlarını karşılayabilir. Yani şey zannetmesin erkekler, kadın yapamıyor da biz de onun yanındayız da falan. Bu böyle herkes mutlu olsun diye mış gibi yaptığımız davranışlar. Ama bunlar da bizi birbirimize bağlayan davranışlar. Ya Düşünme ya, istemiş yap, ne olacak yani. Bir de ben şunu diyorum. Yaşam içinde o kadar çok şeyi istemeden yapıyoruz ki. İş hayatında, meslek hayatında işte akademisyensek hocalarımıza karşı, işçiysek patrona karşı, hizmet sektöründeysek müşteriye karşı o kadar çok şeyi istemeden yapıyoruz ki. Ya eşimize de istemeden yapalım, ne olur yani. O filme gitmek istemiyorum. Ya eşin çok gitmek istiyor ve senle gitmek istiyor. Git ve yanında ol, izle, ne olabilir yani. Ama karşılığında çok güzel şeyler olacak. Ne olacak? Eşin diyecek ya eşimle filme gittim ve yanımdaydı ve benim için geldi. Bu çok kıymetli bir şey. Yani istemediğin halde eşin için gittin ama başına kalkmak yok sonra. Sen istemedin de ben istemedim de onun için geldim de bak senin için şu, bunu <laughs> dersen bir kıymeti yok. Yani yaşamı aslında güzelleştirecek çok minik yapabileceğimiz bir sürü iş var. Çok minik şey ya. Gideceksin bir film seyredeceksin. Ne olacak yani? Bir kahvaltı hazırlayacaksın. Bir buketi geçtim yani bir gül alacaksın. Veya gelirken yolda gördüğün bir tane çiçeği koparmaya kıyabiliyorsan koparacaksın. Diyeceksin ki bunu senin için getirdim. Geçen gün benim doğurttuğum çocuklardan biri bir yere gittik. 8 yaşında yere düşmüş bir begonvil bana verdi. Hatta şunu getirelim mi? Göstereyim mi? Çok tatlı.
Tabii hocam, nerede?
Dedi ki bunu sana vermek istiyorum doktor abla. Ya çok mutlu oldum. Yerden aldı ve bana verdi. Yani gidip çiçekçiden bilmem kaç bin liraya getirilecek, alınacak çiçekten çok daha kıymetli. Neden? Çünkü beni düşündü. Yani burada mesele düşünülür olmak, düşünüldüğünü hissetmek ve bunun çok basit yolları var yahu. Bu kadar da şey yapmayın. Yani bu olayı komplike hale getirmeyin. Bu kadınlarda ne istiyor da, bu kadınlardan nedir de çektiğimiz. Abi yere düşmüş bir çiçek ya. Çok zor mu?
Evet hocam, son olarak.
Kadınların istediği şeyler aslında çok basit. Siz kendi mantığınıza uydurmaya çalıştığınız zaman iş zorlaşıyor. Ya uydurmayın mantığınıza. Sonuçta söylüyor kadın. Yani bir şekilde muhakkak söylüyor. Anlamaya çalıştığınızda, dinlediğinizde, kulak verdiğinizde muhakkak anlayacaksınız. Hani erkekler düz düz diyoruz da o kadar da düz değil. Biraz şöyle izin verdiğinizde kalbinize ve aklınıza anlayacaktır kadını ve adım atacaksınız. Siz bir adım atın, inan 10-15 adımla geri dönerler.